Hangi haber?
İhlas haber.
İhlas.
Bir de.
Bak şu ağaç onu yakalamış. Araba buradan kaymış. Adam da hissetmiş kaydığını burada plakayı alamadılar. Bu ama 31 plakalı.
Oradan geçtim. Ben de
Ben şey paylaştım. Bak. Kendi hikayemi az önce ben ambulansı gördüm dedim bir şey ama abi. Bu arabayı da gördüm zaten. Ben şeyde gördüm bak YouTube'da paylaşmışlar. Ben dedim Allah Allah dedim az önce bu arabayı gördüm. Ben dedim tanıdık. Şeyde de yani bunun gibi araba kendini atmış. Muhtar röportaj yapsa dikkatli olalım yani dersin. Kendi desin. Yollarımız kaygan yani çıkar. Ya ben şahsı alırken sağ ol, şey yok dedim.
Soğuk değil mi bugün? Valla soğuk ama çalışıyoruz yani. Ben de şimdi gidip bekleyelim daha.
Ballıöz yolu. Araç kaymış. Dereye uçmuş. Allah'tan şoför kaydığını fark edince arabadan atlamış. Şoförün durumu iyi.